zorlaşabilir hayat. Bilemiyorum. Sıradaki hadisimiz 4232. Zikru iradetil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin murad etmesi bi katlil kilabi kulliha, bütün köpekleri katletmeyi murad etmesi. Böyle bir düşünce geliştirmesi. 4232 nolu hadis. Akbarana Ebu Halifete, bize Ebu Halife haber verdi. Kâle, dedi ki, Haddesena Musedded ibn Musarhadin, bize Müsedded bin Müserhed anlattı. Kâle, dedi ki, Haddesena Yezid ibn Zurey'in, bize Yezid bin Zurey' anlattı. Kâle, dedi ki, Haddesena Yunus ibn Ubeyd'in, bize Yunus bin Ubeyd anlattı. Anil Hasani, o da El-Hasan'dan. An Abdullah ibn el-Mughaffali, o da Abdullah bin el-Mughaffel'den. Kâle, dedi ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, لَوْلَا اَنَّ الْكِلَابَ اُمَّةٌ, köpekler de bir ümmet olmayaydı, yani Allah'ın yarattığı ümmetlerden bir canlı topluluğu, bir ümmet olmayaydılar, لَأَمَرْتُ بِقَتْلِهَا, katledilmelerini emrederdim. فَاقْتُلُوا مِنْهَا الْأَسْوَدَ الْبَهِيمَ, ondan o simsiyah olanı katledin demiş. Kâle, bir başka rivayette ise وَأَيُّمَا قَوْمٍ اتَّخَذُوا كَلْبًا, herhangi bir toplum, topluluk, kimsecikler bir köpek edinseler, leyse bikelbi harthin, eğer ziraat maksatlı bir kelp değilse, ekinleri koruyan, tarlaya işe yarayan, ev saydin yahut avlanmak maksadıyla kullanılan, ki ayette geçiyor Cenab-ı Hak, mukellibina tuallimunahunna mimma allemakumullah dediği, fekulu mimma emsekna, onların tuttuklarından yiyin diye köpeğin tuttuğu ağzıyla yakaladığını yiyebileceğimizi söylediği, bunlar ayetlerde geçen ifadeler.
Ev maşiyetin yahut maşiye sürü köpeği, çobanın değerlendirdiği. Eğer bunlar dışında bir sebeple köpek edinirse ki bazı kimseler nekasa min ecrihim, sevaplarından her gün eksilir. Kulle yevmin qiratun, her gün bir kırat. Büyük bir rakam bu. Sevap onların sevaplarından eksilir. Bu rivayetin şurasında okuyup Kâle dedi ki ve kunna nu'maru emrolunurduk en nusalliye fi marabidil ganemi, koyun ağıllarında namaz kılabileceğimiz veya kılmakla emrolunurduk ama ve la nusalli fi a'tanil ibli, fakat develerin o su yakınlarındaki konak yerlerinde, deve ağıllarında yani namaz kılmamız yasak edilmişti. فَاِنَّهَا خُلِقَتْ مِنَ الشَّيَاطِينِ, çünkü oracıklar şeytandan yaratılmış veya şeytana dair bir şeyler var orada demek ki. Böylece rivayet tamamlanmış oldu. Şimdi bunu bizim neviyle beraber düşünürsek, Hazreti Peygamber'in yapmayı iç geçirdiği yahut yapmayı düşündüğü, teşebbüs düzeyine getirdiği veya bir şekilde bir süre yapıp sonra terk ettiği, yapmayı sürdürmediği türden fiillerini okuyoruz bu nevide. Dolayısıyla Allah'ın Resulü bunu böylece sonuçlandırmamış. Yani köpek görüldüğü yerde katledilmelidir gibi bir şey yok dinimizde. Ama rahatsız ediciliği yer yer o kadar toplumda sorunlara yol açabiliyor ki bazen bu tür şeyler akla getirmiş. Fakat bunlar içerisinde hakikaten hastalıklı olan, sıkıntılı olanlar varsa işte bu siyah, simsiyah dediği köpek misali artık kuduz olmaktan yahut başka bir sebepten ki bir dönemde böyle bir hastalık geçiriyorlar. O dönem bir itlaf ediliyorlar. Çünkü artık insanlara bu hastalığı bulaştırmak veya bu hastalık dolayısıyla insanları kudurmak suretiyle saldıracak şey haline gelince tabii yani yaşasınlar, gerekirse bizi rahatsız etsinler, bizi katletsinler, parçalasınlar gibi bir yaklaşım yok. Yani İslam'da en azından bu düzeyde bir şey yok. İnsanın önceliği var. İnsanın evladı, çoluğu, çocuğu, kadını. Neticede bu hayvan normalde gündüz çok sakinken birden gece korkunç bir hal alabiliyor. Böyle bir fıtratı değişiyor. Eğer normal İnsanlara zarar vermeksizin sadece öyle bağırıyor, çağırıyor, kalıyor, bundan ibaretse çok sorun yaşanmamış. Ama yer yer böyle çocukları parçalıyor. Efendim insanları bir araya gelip bir koca adamı efendim yere devirip parçalayabiliyorlar. Orasını burasını, yüzünü gözünü dağıtabiliyorlar. Bu düzeyde olan yahut bu türden olanlar, bu siyah köpek örneği üzerinden söylersek, işte bazı cins köpekler var mesela söyleniyor. Korkunç. Dolayısıyla kimsenin hayvanlarla olan sevgi bağını sorgulayacak değiliz. Ama insanlara karşı vahşeti göze alacak düzeyde bir hayvan sevgisini de herhalde hiçbir aklı başında kimse onaylamaz. O bakımdan orada bir regülasyon hattı var. Mesele o hatta girdikçe müdahale gerektirir. Girmediği sürece aramızda yaşayan Cenab-ı Hakk'ın yarattığı ümmetlerden bir ümmet onlardan. Peki efendim,
Mesela Avrupa'da hani köpeklere gösterilen sevgi birçok göçmen gruplara gösterilmiyor. Yani Suriyeli vesaire diğerleri. İnsan yerine konmazken bu köpekler işte evde besleniyor, beraber uyunuyor, onlara binlerce dolar mamalar yediriliyor. Bu da hani insanların sevgi boyutunun belli bir yere kaydığını, artık insanlıktan çıkıp hayvanlar aleminde yaşadığını gösteriyor. Yani ben mesela bazılarıyla görüştüm, o kadar inanılmaz bir sevgi var ki yani köpek olmazsa eşim bile boşarım diyor.
Aile olmaya engel.
Bu röportajlarda, şeylerde.
Fiyat soruyorlar da deli misin sen?
Tabii, evet.
Kaça satarsın da.
biz yine o tarafından tutmayalım. İnsanlar bir hayvanı sevebilirler. Bunun bir sakıncası yok. Ama bir başka insanın hayatına zarar verecekse de versin düzeyde başkasına zarar vermeyi göze alamazsınız. Buna hakkınız yok. Çünkü bir başka insanın da yaşama hakkı var. Evladının yaşama hakkı var. Sağlığını koruma hakkı var. Dolayısıyla siz bunu tehlikeye atmaya hakkınız yok. Biz bu açıdan bakabiliriz. Dinimizdeki husus da onu ilerletip efendim itlaf edilsin, nerede görülürse toplumda bunlar yok edilsin. Böyle bir şeye varmamış. Böyle ama bunu düşündürecek kadar yer yer hayatı zorlamışlar. Dolayısıyla belli bir regülasyon söz konusu. Nerede o? İşte hastalık, hasta olanı. Çünkü hayvan da o hastalığı dolayısıyla artık kendini şey yapamıyor, değil mi? Her gördüğüne saldırıyor, yerinde duramıyor. Onların o türden olanların veya cinsi dolayısıyla böyle olanların yönelik bir tedbirden söz edilebilir. Hani daha teknoloji geliştikçe bazı tedbirler alınıyor, işte kulaklarına şeyler şey yapılıyor, barınaklar veya sahiplenmeler belli bir kontrol düzeyinde.
Barınaklar.
Diğer söylediğiniz husus ise yani sevgiyi paylaşmada önceliklerin karışması o insan tercihiyle alakalı bir şey. Ona müdahale etmek cebre girer ama doğru mudur derseniz, yani buracıkta göç etmiş bir insan evladı var, yiyecek içecek bir şey bulamıyor. Siz onlara harcayabileceklerinizi götürüp hayvanlara harcıyorsanız siz önceliklerinizi tepe taklak etmişsiniz demektir. Hani hayvanları atın öldürün anlamında demiyoruz ama en azından benzer bir paylaşımı, benzer bir şefkati insanlara da duyun. İnsan varlığı elbisesi olmazsa sokakta duramaz, değil mi? Ama hayvan vahşi doğada da yaşayabilen bir hayvandır. Onun doğası evde olmasa da kendisi yiyebilecek şeyler bulabilir. O bakımdan bu açıdan bakıldığında insan daha ihtiyaçlı bir varlıktır. Hem kendisi de bir insan olan bir insanın insana el uzatmaktansa bilmem binlerce köpeği besleyip bir tek mülteciliğe tahammül edemeyecek bir duruma gelmiş olması, dediğiniz gibi ulaike kel en'ami belhum adal sınırlarını zorluyorlar.